Selam millet. Bugün takipçi videolarının yeni bölümüne tekrardan beraberiz. Evet, ilk maçımızda F V yüz seksen üç tankıyla mouse'u ne yaptım ben şimdi ya? Bu kafayı yiyeceğim ama bilgisayar arasında da mouse'u şurada koydum. Videoyu açtım, mouse yok şu anda şurada. <laughs> Nereye koydum lan mouse'u? Ha, şeyin ar- arasına koymuşum, pardon. Şunu da alayım şuradan. Evet, güzel bir başlangıç yapamadık videoya. Neyse abicim, zaten e, henüz e, şey sahnelerimiz gelmedi. Atraksiyon sahnelerimiz gelmedi. Birazdan gelecek. E, yüz seksen üç tankıyla e, Serhat arkadaşımız oynuyor. Bakalım neler yapmış. Sizleri dinledim. Artık sadece met koymadım. Yani gerçekten böyle sallıyorum. Üst düzey sürekli met maçı olsaydı yine şey yapmazdım burada. Benim aradığım nokta maçların çok daha keyifli olması. Ama tabii ki e, burada e, ağır tank ve T D ile tercihlerim olacak arkadaşlar. E, Serhat bakalım bu maçta neler yapacak. E, sol tarafa bir gidecek gibi oldu ama galiba tek bir tank olduğundan dolayı vazgeçti diye düşünüyorum. Yani burada e, kendi maçlarımda olduğu gibi yorumlayamıyorum. En azından kendi maçlarımda neyi ne yapacağımı biliyorum ama e, burada sizlerin maçları olduğu için e, ne planladığınızı, aklınıza neler geçtiğinizi bilmiyorum. İlk atışımız burada Grill'e geldi. E, hash mermiyi sokamadı ama yakması sebebiyle adam bin iki yüz kırk dört vurdu abi. beş canda durması da ayrı bir komedi yani. beş demeçte kaldı. E, yere atsa, tükürse şöyle yere ölecek yani. O, o vaziyette kaldı Grill. Neyse bakalım, şu aradan bir grill daha görüyorum ama buradan gözükmez diye düşünüyorum. E, C'den basacak gibiler. Burada birazcık riskli bir çıkış. Yani sol taraftan mermi yiyebilir ama grill'in de muhtemelen beş can puanıyla çıkacağını düşünmeyerekten buradan bekliyor. I S öyle bir mermi geliyor mu? Geldi. E, bu da girmedi bu arada. Yalnız orada e, e, sol taraftan T yüz yedide geldi de burada orada bir A P mermi vardı. Hash mermiye ne ara geçti ben kaçırdım açıkçası. Yani orada A P mermi atsaydı sekiz yüz dokuzu vuracaktı muhtemelen. E, ben kaçırdım orayı, yani çok hızlı bir geçiş yaptı muhtemelen. Ben fark edemedim ne ara H mermi, hash mermiye geçtim. Çünkü hash mermi demişim işte, H mermi. E, çünkü damage'den anladım e, A P'yi, A P'yi değiştirdiğini orada. E, T yüz L T'nin bir meraklı bakışlarından sonra e, burada herhangi bir şeyini bozmadan tekrardan bunu I S dörde bakalım bu sefer sokabilecek mi abi? Bayağı bekliyor. A P'ye geçti. Of, bin sekiz yüz doksan sekizde burada ammoyu yerleştiriyor. E, Serhat arkadaşımız. Evet, T yüz L T hala oralardaymış. Ben gitti zannettim. E, bu arkadaşı da artık garajına yollamanın vakti geldi diye düşünüyor muhtemelen Serhat. Seni sallamadım ama sen mi gel böyle, bekle abicim. Gel, geliyor mermi. Geliyor mermi. Bakalım tek mermi de garajına gönderebilecek mi? T yüz L T fark etti mi? Yok, fark etmemiş. Haydi garaja. Gitmedi abi. Çok az kaldı. seksen bir can puanı <laughs> kaldıktan sonra T yüz L T hadi bana eyvallah dedi. Ben gidiyorum dedi. Yani o damage'i e, yiyeceğini fark etmesi gerekiyordu. Bayağı bir, çünkü yüz seksen üç burada Serhat bayağı bir e, spotluyken geldi ama adam o mermiyi yeme pahasına bak hala geliyor oradan. Tükür lan yere. Burada yere tükürdü ve T yüz L T'yi de garajına gönderdikten sonra Maç dört üç durumunda beş K hasar var. Grill beş can puanıyla hala dimdik ayakta. Yıkılmadım ayaktayım diyor Grill. Ee, şöyle bir duvara vursa <laughs> muhtemelen Grill ölecek o vaziyette. Ee, şimdi aha bir, oğlum ne kadar çok grill var lan. He, bu maçın başındaki diğer grill. Ee, buna bin üç yüz onu soktu ve yakmayı başardı. Her vurduğu grill'i bu arada Serhat yaktı bildiğin. <laughs> Gayet güzel oldu. Ee, şimdi şu arada bir obje iki yüz altmış sekiz var. Bir mermi de ona gelirse çok güzel bir demeçte maçı kapatacağız. Bakalım geliyor mu abi? Oradan yüz seksen üçün mermisi girmeyebilir abi. O kadar büyük mermisi var ki. Ee, aynen burada da Serhat vazgeçti zaten o aradan bakmaktan. Burada ilerliyor. Bakalım geliyor mu abi? Geliyor mu? Burada ön altına bin elli üç demişim. bin elli sekizi vurduktan sonra maçın başında beş can puanı kalan Grill maçın sonuna kadar yaşamayı başardı bu arada. Kendisini de tebrik ediyoruz. yedi bin iki yüz doksan altı hasarla çok güzel bir maç. Ee, en azından yüz seksen üç olarak çok güzel bir maç. Çok heyecanlı bir maç olmadı ama yüz seksen üçte yani gerçekten hem çok heyecanlı maç olup hem de çok ciddi demeçler böyle kırk yılın başında gelebilecek maçlar. Yani ben bu zamana kadar ben de çok fazla yüz seksen üç oynadım ama yani, e, en fazla beş maçın falan böyle altı K üzeri demeç ve çok heyecanlı olarak geçmiştir. Şimdi ikinci maçımızda, e, F V kırk iki sıfır iki ile kim oynuyor? Veli arkadaşımız oynuyor. E, Veli'nin maçını hatırlıyorum. E, Met maçı hemen aklımda kaldı abi. E, çok güzel bir oyun. E, çok, e, güzel bir maç bu arada. E, ama benim gördüğüm, e, şansı da kesinlikle yanında gitmiş. Birazdan sizler de izleyeceksiniz arkadaşlar. Mesela son maç öyle değil. E, E yüz maçı. E, E yüz maçında olduğunu söyledim son maç. E, bazen şansınız da yanınıza gitmesi gerekiyor böyle maçlar çıkarması için. Bazen de gerçekten çok temiz oynuyorsun. O da dediğim gibi böyle beş yüz maçta bir maçta denk geliyor böyle. Tamamen tertemiz oynamışsın. E, şansına da ihtiyacın olmayan ancak o zaman o demeçler çıkıyor. Şimdi bir kere başta beklediği nokta bence doğru bir nokta değil burada Veli'nin. Çok geriden bekliyor. Yani kim spot yapacak da, e, sen burada atış yapacaksın. E, belki sol tarafındaki takım arkadaşına güvenmiş olabilir. E, ama o da yani nasıl diyeyim, oraya gidenleri spotlar, aradan geçenleri spotlayacak durumda değildi. E, şimdi sol tarafta gördüğümüz kadarıyla şimdilik en azından hiç kimse yok. E, M kırk sekiz Poton takım arkadaşı Karo kırk beş de buradan gelmiş. Soldan akıyorlar. E, bakalım, e, neler olacak. Şimdilik kimse yok. Burada birbirlerine azıcık sürtündükten sonra, e, <laughs> orta tarafa doğru bakmaya karar veriyor Veli. Bir demeç geliyor mu? Bir atış yaptı burada. Çok güzel bir şekilde bunu fark etti ve sol taraftan iki yüz on beş B yanlış görmediysem üç yüz elli üç ile açılışı yaptık. Şimdi M kırk sekiz niye spot yedi abi burada? Şu aradaki yerden mi spot yedi? E, T L yedi döndü burada. E, bakalım diğerleri de dönecek mi? Takım arkadaşları beraber sol tarafına ilerliyor ama birazcık riskli bir durum. Bir anda o iki üç kişi dönüp buraya da gelebilirler ama gördüğüm kadarıyla şu anda öyle bir durum söz konusu değil. E, oradan ilerlemeyi tercih ediyor rakip takım ve biraz daha ilerlerse takım arkadaşlar... Aha, T L yedi oradaymış. Görmemişim T L yediyi. Aradan geçerken çok hızlı bir refleksle güzel bir atış yaptı.
Bakalım bir atış daha geliyor mu? Buradan bir hash mermiyi geçirdi üç yüz yetmiş iki. Gayet güzel. T L yedi burada yanlış yapmış. Geride kalarak takım, takımlı takımı arkadaşlarıyla beraber ilerlemesi gerekiyordu. Burada hızlı bir şekilde çekebilirler ama demeç de yemek istemiyor. Buradan daha garanti bir sürü vurabileceğim dört tane tank var abi. O zaman muhtemelen çok fazla orada kalmazlar, basacaklar. Buradan bir atış daha yaptı dört yüz otuz üç. E, burada doğru yaptı. T L yedi ile uğraşmayıp e, damage'inin peşinde koştu. Ben olsam ben de aynısını yapardım. Çünkü T L yediden üç tane mermi yeme ihtimali de vardı. E, ama burada şöyle bir sıkıntı var. E, takım yani rakip takım T L yedi haricinde hepsi bastığı için o tarafı silip süpürdüler. Hatta muhtemelen T L yedi de basmış. Beklememiş yani burada. Evet, maç üç sıfır durumunda, bakalım buradan maç döner mi? Şimdi Type yetmiş bire basıyorlar ki onun da birazdan bir tarafını belleyecekler. T L yedi basmamış. Oğlum T L yedi sen benim ne kadar kafamı karıştırdın bu maç boyunca ya. <laughs> Bir burada çıktı, bir gidiyormuş gibi yaptı, gitmedi. Adamın nereden çıktığı belli değil yemin ediyorum ya T L yedi. Ne garip bir tipsin sen ya. Alın şu adamı da abi daha maçın başı, maçın devamında kafamı karıştırmasın. Derken burada maç üç iki durumuna geldi. Şimdi E, burada dönebilirler. Yani dönen giden yokmuş. Orada Type, Type yetmiş biri çekmemiş şimdiler. Rakip de ilginç böyle ha. dört beş kişi e, sürekli böyle klan maçı gibi fokus yaparak bastılar abi. Şimdi buradan bakın soldan ilk şansı buradandı. Yani o aradan ciddi bir mermi yiyebilirdi. Yemedi. Ee, burada güzel bir şekilde e, hash mermiyi sokarak iki yüz on beş B garajına gönderdi. Maç beş üç durumunda. İki kişi kaldılar. Yanlış hatırlamıyorsam takım arkadaşı. Takım arkadaşı e, orada kaldığı için e, birazdan yanlış hatırlamıyorsam ölecekti. Buradan E yüze bir atış yaptı. Zor bir atış zaten. Gold mermi olmadığı için e, denememesi gayet normal. E, Yak E yüz bu tarafa doğru bakıyor. Burada takım arkadaşıma yardım edeyim e, düşüncesi oldu ama bir tık geç kaldı. Ee, orada bence e, burada Veli'de bir sıkıntı yok. Takım arkadaşı bence Veli ile beraber hareket etmesi, hareket etmesi lazımdı. O bence orada bir hata yaptı açıkçası. Burada bir Progetto'ya vurdu. Şimdi izleyelim abi hep beraber. Doğru rakibe gidiyor. E yüze gidiyor burada. Ve E yüzü burada çekmeyi başardı. Ve maçı bire üç durumuna getirdi. Arkadan bir mermi boşa attı. İlk şans burada abi. E, boşa bir mermi geldi. Şimdi E yüze gidiyor. Ee, burada şanslı bir şekilde sektirdi. Buna şans demeyeceğim. E, F V kırk üç sıfır ikinin böyle bir potansiyeli var. Yani sektirebilir. Burada doğru olarak e, iki yüz şeye gitti. Progetto'yu çekmek istedi ama e, bir atışlık daha can puanı var Progetto'nun. Şimdi e, E yüz bu tarafta. Progetto diğer taraftan geliyor. E, burada E yüze gidiyor. Bir mermi yiyebilir. E, burada üç yüz on altıyı vurdu ve mermiyi yedi. Bence diğer taraftan gitse daha mantıklı gibi geldi ama şimdi sıkıntı burada Progetto'yu kovalarken sürekli karşısına E yüz çıkacak. Yani her seferinde E yüzden mermi yerse e, hiçbir şekilde bir şey elde edemez. Bunun da farkında oldu ve oradan E yüze bir atış yapıp e, buradan diğer taraftan gitmeye karar verdi. Şu an dikkat etmesi gereken nokta sol taraftaki Yakı yüz. Bak Yakı yüze hiç bakmadı bile. E, neyse ki Yakı yüz daha gelmemişti aslında. Yani bunun farkında mıydı değil miydi bilmiyorum. Tam muhtemelen oradan Yakı yüz dönmeye çalışıyordu. Bak ikinci hata burada. Yani bu adam buradan dönmüş olabilir. E, gerçekten e, dönemeden yakalamayı başardı. Bunun farkında mıydı Veli bilmiyordum. Bu arada Veli yanlış anlama. E, Seni yani kötülemek amacıyla kesinlikle söylemiyorum. Sadece e, gerçekten çok riskli bir hamleler vardı. Yani ben en azından oynasam e, oradan mesela yaka yüzün önünden girmezdim. Çünkü bir mermiyle tek atış durumuna düşebilirdin. E, burada üssü ele geçiriyor. E, yanlış bir şey yapıyor aslında. Neden yanlış bir şey? Do- aslında doğru bir şey. E, ama neden yanlış olduğunu maç sonunda söyleyeceğim. Evet, bir atış yaptı. Burada T D olduğu için bekliyor. Çok doğru bir hamle abi. Burada yaka yüzü çekmeyi başardı. E, basmadı. Adam her seferinde dönme, dönmesini e, sağladı. Ve yaka yüzü aldı. Şimdi neden kötü bir hamle dedim? dokuz yüz yetmiş üç can puanı var. Üssü aldı. Üstten dolayı maçı kazandı. Oradaki E yüzü Veli birebir de çok rahat yerde abi. Yani E yüz iyi bir oyuncu değil. Veli iyi bir oyuncu. E, ve burada altı bin dokuz yüz demeçle maçı kapattı. Bakayım kaçmış. Gerçi maç da şey maçıymış. E, rating maçıymış. Ben normal maç zannediyordum. altı bin dokuz yüz seksen üç. yedi K diyelim ona. bin iki yüz hasar daha verirse, vermiş olsaydı sekiz bin iki yüzde bu maçı noktalardı ki e, emin olun e, maç üstünlük maçı olmasaydı, yani o üssü almasaydı daha doğrusu, e, E, Veli her türlü o E yüzü orada birebir de çekerdi abi. Yine de çok güzel bir maç oldu. iki üç tane şanslı olduğu nokta vardı. Onları söylüyorum yani doğruya doğru. E, iki üç pozisyonda şanslıydın orada, yaka yüzünün dönmemesi, e, falan filan, e, birkaç pozisyon daha vardı. Ama genel olarak çok güzel bir maç oldu. Keşke o üstünlüğü ele geçirmeseydin. Eminim ki alırdın yani E yüzü. E, ve sekiz bin iki yüz demeçlik bir maç izlerdik. Neyse, şimdi son maçımızda E yüz ile Mehmet Emin arkadaşımız oynuyor. E, Mehmet Emin'in maçı hakkında bahsetmeden önce, e, bir şey söylemek istiyorum. Benim yanıldığım noktalardan bir tanesiydi çünkü. E, bir şey yanlış biliyorsam veya yanlış yorumladıysam söylerim abi, ben haksızmışım derim. E, bir videoda şöyle bir yorum yapmıştım. E yüz dediğin tank kodunmu oturtacak. Yani E yüzün amacı budur. E, küçük top ne kadar iyi D P M'e sahip olsa da ben E yüzde büyük topu tercih ederdim. Yani bu, bu veya buna benzer bir cümle kurdum, hatırlıyorum. E, haksızmışım abi. Şu maçı gördükten sonra haksız olduğumu anladım. Abi E yüz, e, gerçekten şu gelen topla, e, gerçekten çok ciddi, e, daha güçlü bir tank haline gelmiş. Ha, E yüzün gerçekten klasik özelliği, kodunmu oturtması, yani bir T D gibi vurma özelliği gitmiş, e, bu topla. E, ama yani D P M gerçekten çok iyi bir D P M'e sahip. Ve yani şu maçta Mehmet Emin dedim, yanlış söylemeyeyim arkadaşın ismine. E, Mehmet Emin, e, kesinlikle hakkını vermiş yani bu E yüzün. E, şu maçı izledikten sonra ne yaptım biliyor musunuz? Girdim oyuna. E yüz, oynamadım bu arada E yüzde maç. Ama oynayacağım zaman, e, unutmayayım diye E yüzün büyük topunu bıraktım. Küçük topunu aldım. Tamamen bu maçtan sonra yaptım abi bunu. E, gerçekten haksızmışım abi. Bunu net bir şekilde söylüyorum sizlere. Yani tabii ki hala büyük topla oynamayı tercih edenler olabilir. Onlara da bir şey diyemem yani. Her tankın belli bir özelliği vardır. Mesela yüz seksen üç mesela şu anda dokuz yüz altmış değil de ne bileyim yedi yüz elli vursa daha hızlı olursa tercih eder miydiniz? Bence etmezdiniz. Ee, ama E yüzde tercih ederim abi. E yüzde bu topu tercih ederim.
Yani diğer topla da oynanır ama bu topun potansiyeli daha yüksek. Yani ben burada maalesef haksız çıktım arkadaşlar. En azından şu maçı gördükten sonra emin olabildim. Şimdi sol tarafı temizlediler. Birazcık maçından yedim Mehmet Emin, kusura bakma kardeşim. Ee, şimdi ilerleyelim. Ee, bakalım ne olacak. Maç üç iki durumunda burada bir hash mermi veya H mermi attılar. Ee, bir T D'den geldi o mermi. Ben E beşe attıklarını düşünmüştüm ama burada E yüzü tercih ettiler. üç yüz çok düşük değil, çok da yüksek değil. Ortalama bir damage yedi. Şimdi geri çekilelim diyor. Doğru bir hamle çünkü geri taraftan e, mediumlar gelecek. Burada düz taraftan ilerlerse e, T D'leri görecekler ve T D'ler muhtemelen spot yemeyecekler. Yani atış şansı olacak. Bu yüzden burada geri çekilmeleri doğru bir hamleydi. iki bin sekiz yüz elli beş hasar, gayet sıradan bir hasardayız şu anda maçın. Bakalım devamında neler olacak abi. Şu maçtan sonra hatta aldım böyle o, o gün de şey e, yatmak üzereydim. Neyse devam ediyorum abi, anlatmayacağım, maçı anlatayım. Mehmet Emin'in maçını bok etmeyelim. E, yüz seksen üçe bir atış yaptı ve Grill'le burada yüz seksen üçü bitirmeyi başardı. Evet, sağ taraftan mediumlar, e, medium mermileri geliyor. Hemen orayı işaretledi burada Mehmet Emin. E, takım arkadaşlarının bakması açısından ama e, orayı spotlayabilecek herhangi bir kişi yok. Yani orada ne kadar baksalar da herhangi bir tak-, tank e, takım arkadaşlarından herhangi bir spot yapamayacaklar. Burada işte ağır tank olmanın dezavantajları. Her türlü mediumlardan önce siz spot diyorsunuz arkadaşlar. Burada E beş biraz çok riskli bir hamle yapıyor ve mermiyi yedi gördüğünüz gibi. Yani buradaki sıkıntı bu. Ee, bir T D ile karşı karşıya kalırsanız T D muhtemelen bir çalının arkasındadır. Yani o size bir atış yaptıktan sonra onun geri çekilme potansiyel şeyi var, şansı var. Ee, sen ona atış yapamadan. Ee, bu yüzden soldan basmak mantıklı bir hamle değildi. Ve burada zaten Mehmet Emin geri döndü ama E beş nedense inatla oradan ilerlemeyi tercih etti. Yanlış bir hamleydi ama mermiyi yedi. Mermi yedikten sonra da o mermiyi yiyorsun, gideceksin abi. Yani artık o dakikadan sonra geri çekilmenin bir anlamı yok. Ee, burada C S'de grill'i çekmeyi başardı. E, muhtemelen aynen spotladı orada ve grill'i aldı. Maç dört üç durumunda. bin sekiz yüz can puanı var. C S'nin de can puanı çok az aslında. Ama onun arkasında başka bir medium var mı yok mu bilmiyorum. Maçın başındaki kurulumu hatırlayamadım şu anda. Kaç tane mediumları vardı, kaç tanesi öldü bilmiyorum. E, oraya gidip onu alması, al-, alması mantıklı mı diye düşündüm ama arka tarafında yatan başka bir medium varsa, e, ki Progetto varmış ama Progetto sol taraftaymış. Ee, yine de altındaki tank E yüz gibi bir yavaş bir tank olunca bir yere basmak gerçekten zor oluyor. Şimdi buradan T otuza bir atış yaptı. T otuz niye buraya bakıyordu bilmiyorum. Çünkü E yüz burada Mehmet'in spotlu değildi. Yani, e, evet <laughs> niye baktığını gördük arkadaşlar. S T bir spotlu muydu ya? Nereden vurdu lan onu? <laughs> Herhalde yani burada Mehmet Emin'in spotlu olmayıp S T birin spotlu olması biraz garip geldi bana. bire dört abi. Buradan maç çevrilir mi? Hep beraber izliyoruz. Belki çevrilir, belki çevrilmez. Full canlı grill geldi. Progetto geldi. Progetto'yu aldı. Şimdi C S'den sektirdi. Arka tarafta bir grill var abi. Ee, C S'ye bakalım çekebilecek mi? Burada grill'den diğer atışı da yedi. C S'yi çekmeyi başardı. altı yüz elli bir hasar.
Belki bir mermi şey alabilir. Yani bir mermi yiyebilir, ölmeyebilir. Ee, ne olacak? Buradan bir tane vurdu ve sektirmeyi başardı. Çok iyi abi. Şimdi Grill nereye gidiyorsun abicim? Grill'in can puanı full işte işin kötü tarafı. Burada ikinci mermi geliyor mu? İkinci mermi de geldi. Grill tekrardan döndü. Yine açı veriyor burada Grill'e. Diğer taraftan T otuz geldiği için geri gitmek zorunda kaldı ve T otuz H mermi attı. Çok düşük vurdu. Güzel abi. Şuradan Grill'e geliyor mu? Grill'e vurmayı başardı. Topu gitti bu arada. Maalesef ki güzel nişan alamıyor. Yine açıyı verdi. Güzel bir açıda Grill'den sektirdi ya abi. Yine sektirdi Grill'den. T otuz da geliyor. Şimdi T otuzdan da saklanması gerekiyor. Burada Grill çekecek mi? Grill çekmeye başardı ve geriye sadece T otuz kaldı. E, ama T otuz tek mermide alabilir diyecekken sektirdi. Haydi abicim vur mermiyi ama vursa da işte alamayacak işte. Küçük topun da böyle bir dezavantajı var. Burada topunun da e, gitmiş olması sebebiyle tamir edemiyor çünkü. T otuza boş bir atış yaptı. Yine açıyı veriyor. Bakalım sektirme geliyor mu? Açı güzel bir açı. Çok doğru bir açı abi. Ve yine sektirdi. Bir mermi daha vurdu. Şimdi hangisi daha önce dolduracak? E, T otuz hızlı doldurmaya bastığı için emin olamadım. Normalde E yüz derdim ama T otuz geliyor. Yine doğru açıda. Alabilecek mi? Aldı. Helal olsun. Çok güzel maçtı. Çok keyifli maçtı gerçekten. Mehmet'in ellerine sağlık. sekiz K atış galiba. dört yani yedi K mıydı? dört buçuk K sektirmeyi gördüm de tam damage'i göremedim. Bakalım yedi K hasar, dört bin altı yüz K sektirme. Ellerine sağlık abi. Gerçekten çok keyifli bir maç izlettin. Benim ve tank hakkında fikrimi değiştirdin. Videonun sonuna geldik. Şimdilik görüşmek üzere.